Ай, Больно.
Чё?
Да ничего там не было.
Порезался.
Потом посмотрим, пойдем.
Порезался.
Ай.
Мне тоже больно, потому что порезали. Потому что порезали. Ай.
Мне интересно, что его порезало?
Ну, там, наверное, эти
Вот эти купотапары. Купотапары. Купотапары.
Oy melek, melek, melek. Ben kurbanım sana melek. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Ata Ocağı'ndan, babamın evinden çekiyorum bugünkü videoyu. Bu evi daha sonradan yaptı. Yani ben 9 yaşıma geldiğimde bile bu evin anca temeli vardı, kendisi yoktu. Ben gittikten sonra yapıldı. Böyle babamın evi, kedisi.
Hayat o sana fındık toplarken kaldığım börekten mi bu hani?
Aynısı, aynı yerden aldım anne.
Aptaldan getirmişsin ya fındık toplar.
Aynı yerden, aynı yerden.
He, güzel, hiç kimse bulamıyor senden başka o böreği. Babam bulamıyor, Hülya bulamıyor.
Onlar bulmak istemiyordur. Böyle arkadaşlar, burası bir doğa harikası. Fındıkla sizi tanıştırmıştım ama böyle hemen şöyle yine göstereyim.
Nerede? Orada var mı fındık?
Ha kızım, bunlar fındık bak.
Var mı içinde?
Tabii var ama olmadı. Burada taflan ağacımız var. Burada küçük bir çam ağacımız var. Şöyle asıl doğduğum evi göstereceğim arkadaşlar size şimdi. 1976 tarihinde doğduğum ev ve 9 yaşına kadar yaşadığım ev. Bu bizim yeni evimiz diye geçiyor. Öbürü ise eski evimiz. Şöyle göstereceğim şimdi size. Burası babamın fındıklarını kuruttuğu harmanı. Şöyle evi. Evimizin manzarasını görüyorsunuz arkadaşlar. Harika. Yalnız yollar böyle patika. Şöyle göstereyim size. Hemen yukarıya döndüğümüzde töngeller, muşmula mı deniyordu artık? Muşmula ağacımız. Şöyle arkadaşlar.
Bu ise benim doğduğum ev. Arkadaşlar eski evimiz. Şu anda kullanımda değil. Ama 1976 tarihinde ben bu evde gözümü dünyaya açmışım.
Смотри, какая бабочка.
Hemen önünde babamın tarlası, annemin tarlası var.
Смотри, смотри, смотри. Она оранжевая.
Armut ağacımız. Hemen burada meşe ağaçlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Hava ne kadar sıcak olursa olsun bu meşenin altında oturunca bir serinliyorsunuz böyle. Aa işte böyle. Şöyle. Hemen karşıda oturan da dayım. Annemin kardeşi.
Belki.
Ha? Gel.
Ya sen nereden çıktın?
Dayımın karısı. Vallahi yenge gezdik. Gezmeye geldik. Gezdik diyorum.
Fatih dayım diyor ki ya, ha buradan bir karıyla iki üç çocuk geçti diye. Karı burada mı?
<laughs> Burada burada.
Allah'ım yani değil yine dayın soruyor bana hayatının kaç çocuğu var diye. Kız gel bakayım kızım bana gel gel.
İki.
Seni ben telefonlarda seviyorum gel.
Ah bu da benim Cemile yengem. Dayımın karısı kızım bu. Dayım da annemin kardeşi. Aynı senin Erdem dayın gibi.
Ha, anladım.
Aha.
Gel.
Bak oradan şeyden bakıyor, cezaevinden bakar gibi. Yengem yünleri diyor.
Evet.
Maşallah maşallah.
Ben seni telefonlarda seviyorum.
<laughs>
Ben seni telefonlarda seviyorum.
Burada da köyümüzün ağası var.
Telefonlarda görüyorum ben seni görüyorum.
La şu armudu bir yerine de bir armut yiyek be.
Arkadaşlar şöyle ağayı göstereyim size.
Ne yapacağım onu?
<laughs> Elinde çayı, böreği,
Kim o?
Yorgan yapacağım ben onu.
karşısında televizyonu.
He.
Be.
Manzarası da böyle bakın.
He.
Adam tam köy ağası. Gördüğünüz gibi.
Hoş geldin agam, hoş geldin.
Evet arkadaşlar, size şimdi fındık bahçemize üst kısmından bir giriş yapalım. Bahçenin içini bir görün. Fındık dallarının büyüklüğünü göstereyim biraz. <clears throat> Gördüğünüz gibi babamın odunları kışın yakmak için. Maalesef doğalgaz, bakın şu kadar yüksek bu dallar arkadaşlar. Bunları eğip eğip topluyoruz. Kalınlıkları da böyle. Bakın şunun kalınlığını. Şöyle. Burası tam da şu anda fındık bahçenin içindeyiz. Geçen sene buradaki fındıkların hepsini ben topladım. Çok zordu gerçekten. Ama bu sene maalesef <clears throat> yeni ameliyat olduğum için fındık toplama şansım maalesef yok. Şöyle üzüm asması var ama maalesef üzüm yok niyeyse. Bu sene hiçbir şeyin olmadığını söylüyorlar. Ha, fındık harmanı. Şöyle göstereyim size. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bir ay sonra bunlar toplanacak hepsi. Fasulyeler. Hemen aşağıda ön tarafta kara lahanayı görüyorsunuz. O kara lahanası annemin boyağı var. Maşallah maşallah. Armut ağacı. Biraz armut var. Bunların da olma zamanları orada. Şurada ayva ağacı var. Hemen önündeki kiraz ağacı ki kiraz ağacında kiraz var. Ama artık zamanı geçtiği için böyle işte arkadaşlar. Buralarda.
Bunu burada.
Bunu oturursa biz gideriz buradan.
Гольвива.
Nereye gidiyor? Bu kadar vurmuyor. Bir kere ikimiz bir yapılmazdan ottuk Cemil'ine.
Гольвива, о, Гольвива.
Cemil'in altı gidiyor.
Orta Doğu'nun ve Balkanların en karizmatik adamıyla tanışın. <laughs> Dayımla.
Öyle mi der?
Aynen öyle.
Soruyu ben içerideydim ya.
Burada annem ve yengem. Muhabbet çok koyu.
Geçti diye.
İki kız, üç kız çocuğuyla bir karı geçti. Acaba Hayatının karısı mıydı diye bu ha?
Угу.
Bu da karı. <laughs>
Качественный, хороший шоколад ешь.
Kim diyor?
А потом он забудет это убрать.
Resim çek.
Halam da bu ben halam derim diye.
Нет.
Hı.
Ya bunlar hep ihtiyarladı bak. Bunlar var ya bunlar.
Ya ağzı burnu geçmiş yine.
Oldukları yerde duramayan insanlardı. Dağları taşları deviren insanlar.
Evet.
Bak hallere bak.
Yaş gitti oğlum, yaş.
Ne hale geldi ya.
Tırmık aklımda. Toplamışsın hepsini, haberini aldım.
Öyle mi dersin?
Tabii.
<laughs> Cemile biliyor diyeyim tırmıdın nerede olduğunu daha topla.
Bunlar ise
Hayatının çocukları. Benim kuzuları.
evet dayılarının yanına oturmuşlar. Timur'un en sevdiği şeyi yakalamış, çikolatasını.
Bak iyi.
Timur
Bacak oynadı.
<laughs>
<laughs>
Timur hep böyle kedi gibi yerlere.
onu mu seviyor Timur?
He.
Gerçi öyle hız sesleniyor öyle mi?
Bu benim hayattaki son dayım.
Hep böyle yerken şeyle.
Bunun ayakkabıları yapıştırmalı mı?
Çekirdek yiyor mu bunlar?
Hep açıyor, bir daha kapatıyor. Bir saatte giyiyor.
Evet böyle oluyor bunlar.
Sıcak ya.
Azıcık daha böyle giyimli olan yok mu?
Anne baston nereye iş?
Vadiyalar.
Şeyden bağ kaldım radyolamda.
Ha, onun mu? Hatıra olarak taşıyorsun halanın bastonunu.
Bir tane daha var demirden de name almışım. Onu kullanamayayım. O kadar aşağı büyütme küçültmeli.
Bayramda çok kalabalık
He.
Demirden.
hayat.
Bastonsuz artık yürüyemiyorum diyorsun.
Видела, как он ест?
Yok düşüyor. Başım dönüyor, yoğlanıyor. Kaç kere düştüm.
Куда это девать?
Şey, halamın mezarını şimdi bu yıl yaptırdılar. Hem Nafiye gelmiş hem bugün de.
Kızım
Танки
Hı.
Siyah mermerden ne güzel.
берем.
çöpleri bana ver kızım bana.
<clears throat> Onlar burada yatıyor da yolun altında.
Bana ver çöpleri bana, ben atarım.
He orada.
El, der sen bana ver, bana ver.
Hmm.
Yalçın'a değil mi? Ben de oraya gömüldüm.
Sen bana ver, ben atarım.
Yalçın'a değil, hala değil, dışarıda kalmaz.
Sen bana ver kızım bana.
Ne yapıyorsunuz onlara?
<laughs> Birisi seni değil.
Ateşe atayım ben onları.
Aa,
Мама, он сейчас хочет.
Çöplük yapmayan.
Bu
Hayat.
bence hayır.
hayatı.
Bence de hayır.
Oğlum inşallah.
Потом.
Armut armut var mı ırgalamaya?
Yok.
Sana ırgala hayatı he.
Мы это себе возьмем, мама.
İkinin armudunu.
Хорошо, хорошо.
İleridekini görüyor musun bak?
Только не сейчас.
Hangisi?
Ты
Rahmetli adam öyle dedi hayatı.
Ha
спать,
Hayatı bir
arkadaki.
Я это просто возьму, а не
tencere getiriyor, katıyor.
Terandi'den ileride.
кушать.
Хорошо.
Evet gördüm.
Потом поедем.
Orada var armut.
Ula imdad emmi, haydi dükkandan tırmıda gidelim.
O ne armudu?
Ne var armudu ya?
O erken oluyor. Ha bu zamanlarda olacak o.
Кукурузой.
Oldu mu o şimdi?
Она не с кукурузой, но с сыром.
Şimdi oldu mu bilmiyorum hayat habayda oluyor.
Belki de olmuştur.
Armut mu?
Она с кукурузой.
Ha o samanın arkasında.
Потом съедите по дороге.
Olmamıştır daha.
Я не
İleriki armudu.
Я
кукуруза. Ему то же самое говорю, мам.
Ya.
не трогай, оставь.
Evet köyümüzün
Иди погуляй.
Buzda hava görüyor musun?
en çalışkan kadını karşınızda
Ha.
Nurben'in terledin mi?
arkadaşlar.
Hı? Yok.
Nurben. Ha burada gülüyordu da.
Ne gülüyordu?
Yün diyeyim gülüyor. Ben bir kere geldim buraya.
Günleriydin ha.
Günler diyor.
Düşme, beni tut düşersen.
Seni tutarsam sen de düşersin.
Bak.
Ay çok.
Eriğin bolluğuna bak.
Ah.
Arkadaşlar. Bak biz buna sarı erik diyoruz. Sarı erik.
Sarı mı?
Aha, olunca sapsarı oluyor kızım. Şu an olmamış da.
Peki alabilir miyim?
Şu eriğin güzelliğine bakar mısınız şuna?
Alabilir miyim?
Maşallah maşallah. Al kızım bak tabi. Dur ben sana güzel bir tane vereyim.
Oy. Pis biraz.
Tut.
<laughs>
Bak şu yukarısından alalım bak. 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 Bak.
Erik.
Dışını şöyle şey yapacağım.
Oy.
Bak rengi değişti, gördün mü? İstersen tadına bak al. Ben de senin yüz ifadeni çekeyim. Isır. Güzel mi?
Hı hı. Ama ekşi.
Yeah. Mm. Oh. Sometimes I feel like I'm turning around the same places. I know that my fears could drive my life and won't find a way. Every day I thank my God to be alive in His world and always see the sun.
Give us the power. Tears fill up your eyes. No matter how hard it's life, I'm still standing. I have to try to get ready to bring some beauty, some rage, some keys to my face. Time fly like a bird. That is why there is no time for regrets. So step by step, I will make some progress. Try to feed my emotions and let express and rise my inspiration. Pain give us the power. Tears fill up your eyes. No matter how hard it's life, I'm still standing. I have to try to get ready to bring some beauty, some rage, some keys to my face. I just wanna tell you that everything's gonna be okay. I want you to know that a failure is a future success. Keep on trusting and believing in your star. And in the end you will really start your life. Ooh. Love brings us the power. Faces in your eyes. No matter how hard I try, I won't give up. I will keep on chasing down my path. Pain give us the power. Tears fill up your eyes. No matter how hard it's life, I'm still standing. I have to try to get ready to bring some beauty, some rage, some keys to my face. Pain give us the power. Tears fill up your eyes. No matter how hard it's life, I'm still standing. I have to try to get ready, yeah. Some rain, some keys to my face. Pain give us the power. Tears fill up your eyes. No matter, I'm still standing. I have to try to get ready, some rain, some keys to my face.